Merhaba arkadaşlar. Ben Kubilay Cenk Karakaş, Teknoakademi'nin sahibi. Öncelikle hepinize merhaba demek istiyorum. Bu CSS dersimizde bedava sistem kullanıcıları için sitelerine nasıl CSS tasarımları ekleneceğini göstereceğiz. Öncelikle bedavasitem.com'a girişimizi yapıyoruz. Sağ üst menüde gördüğümüz gibi sitene giriş yazıyor. Tıklıyoruz. Ben de otomatikmen girdi ancak sizde bazılarınızda çerezler kayıtlı olmayabilir. O yüzden sitenize normal girişinizi yapıyorsunuz. Tasarım ayarlarına tıklıyoruz. Burada CSS seçili zaten bende. Seçili olmayanlar ise şuradan CSS'e tıklayabilir. Seçili olmayan kullanıcılar için kaydete bassınlar. Yoksa kayıt olmaz. Burada aşağıdaki sekmeden gelişmiş ayarlara tıklıyoruz. Burada tasarım üzerindeki yazı diyor gördüğünüz gibi. Zaten hazır forumlarda verilen tasarımları sitenize bu şekilde uygulayacaksınız. Tasarım üzerindeki yazı, tasarım altındaki yazı ve CSS kodu gibi <clears throat> ayrılmıştır zaten o tasarımlar. Geriye sadece o kodları sitenizin bu bölümlerine yapıştırmak kalıyor. Ben Kubilay Cenk Karakaş, bir dersimizin de sonuna geldik. İyi günler arkadaşlar.